Türkiye'de faaliyet yürüten e, Ukrayna e, Sivil Toplum Kuruluşu'nun bir yetkilisisiniz. E, Ukrayna'daki savaşa e, neredeyse üç yıl olacak, üç yılın içindeyiz. Şahit oluyorsunuz. E, Ukrayna'dan gelen aileleri görüyorsunuz, savaş esiri aileleri görüyorsunuz. E, bu durumu insani olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu bir vahşettir. Bizim şu an yaşadığımız bir toplumda sonuçta biz orta çağında yaşamıyoruz. Ee, uzun süredir uluslararası hukuk vardır ve eğer biz bir ülkeden ülke olarak bahsediyorsak bu ülke mutlaka bunun kurallarına uymalıdır. Bizim şu an gördüğümüz bir vahşettir. Bizim çocuklarımız çalınıyor. Başka bir şekilde bu söylenmez. Ailelerden bile e, yetim olmayan çocukları alıp da zorla Rusya'ya götürüyorlar. Bu normal bir şey değildir. Bunu e, korsanlar bile yapmazlardı. Bizim çocuklarımızın Ukrayna vatandaşları e, olmasından çıkarıyorlar. Onlara karşı gerçekten e, o kadar onlara da işkenceler uygulanıyor. Sadece esirlerimize değil, bizim çocuklarımıza karşı, bizim sivillerimize karşı. Uluslararası hukukun e, kesinlikle kurallarında şöyle bir şey deniliyor. Sivil vatandaşlar ve sağlıkçılar esir alınamaz. Ne yazık ki biz şununla sürekli olarak karşılaşıyoruz ki bizim tıpçılarımız esarette, bizim çocuklarımız esarette, bizim kadınlarımız esarette. Onların yaptıkları herhangi bir suç yoktur. Ve suçtan bahsederken şunu da söylemek istiyorum. Bir e, vatandaş olarak, e, düşünen, düşünebilen bir kişi olarak şunu söylemek istiyoruz. Bütün dünya Ukrayna'yı tanıyor. Bütün dünya Ukrayna'nın bağımsız olduğunu biliyor ve kabul ediyor. O zaman bu bağımsızlığı için, toprakların bütünlüğü için savaşan insanlarımızın hiç suçu olmadığını bütün ülkeler de kabul etmelidir. Bizim askerlerimiz Rusya topraklarına girmediler. Bizim askerlerimiz oradaki kadınlara ve çocuklara işkence ve tecavüz etmediler. Ama ne yazık ki bizim sivil vatandaşlarımız işgal edilmiş bölgelerde Ruslar tarafında, tarafından söylediğim o e, vahşet, o dehşete düşürücü şeyleri yaşıyorlar. Bütün ülkelere isteğimiz şudur. Lütfen bizim esirlerimizin geri dönmesinde yardımcı olunuz. Lütfen bizim çocuklarımızın geri dönmesinde lütfen yardımcı olunuz. Bizim çocuklarımızın aileleri var. Bizim çocuklarımız bizim vat- ülkenin vatandaşları. Ve şu an yapılan, Rusya tarafından yapılan bütün şeyler bir savaş suçudur. Bunu lütfen artık görün. Bunu lütfen artık kabul edin. Ve lütfen Rusya'nın normal, güncel e, Toplumunda yaşanması gereken kurallara göre davranmasında lütfen baskı oluşturun. Teşekkür ederim.